Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz. Bir Star Strike'da birlikteyiz. Bütün linkler vesaire falan her şey aşağıda. Bunun ne olduğunu bilmiyorsunuz. Şu anda arcade oynuyor. StarCraft içerisindeki arcade oyunlarından bir tanesi. Diğer listelere vesaire falan bırak bakar görürsünüz zaten. Like edin, subscribe olunuz. Onun dışında twitch.tv/lambda_cd'yiz. Kalkınız geliniz. Canlı canlı muhabbetimize katılınız. Ne seçelim? Thor vardı. Ha, Zergling'i deneyeceğim dedin değil mi? Hadi gel bir Zergling'i deneyelim. Gel bakayım. Slow Zergling olunca Z.
3, 2, 1, go!
Oh. Bu X ne? Bir şey yapmadı. Ha, biraz daha hızlandı. İlginç. Top nerede bu arada? Ha. Anam. Lan Hasan. <laughs> Bana söylemeyin, noob'um, sadece yayından izledim. Tamam sıkıntı yok. Hepimiz noob'uz. Al onu. Geldin, süper. Süper. O Perfo da Zergling. Aç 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 aç. Ah be. Tackle yapamadım. Hasan'a güzel çıkarttılar. Aşağıda açayım beyler. Oo, çok tatlı oldu. Ah be, salak salak hareketler yaptım. Topu aldıktan sonra yapmam gereken hareketleri. Ay yedik yedik yedik. Defansta kimse yok ki. Herkes burada. Tam alırsa.
Go!
<laughs> Hadi gel. Ama. <laughs> Ay Hasan ya. Ben bir de niye sürekli C'ye basıp basıp duruyorsam. Anlamsız tuş şeyleri yapıyorum. Ay kötü oldu bu. Void Ray sendeyiz. Geri çık. Zonla zonla zonla. Geri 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 geri. Ah. Alamadım. Ben de Zerg'üm, o kadar hızlı değilim. Hadi çıkar. Ya X. Koş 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 koş. Hızımı arttırıyorum ama yetmiyor. Bak bir de artistlik yapıyor. Bir de artistlik yapıyor orada. <laughs> Ay.
Eldino kral. Aynen işte bu ya. Hoppa. Lan verdim pardon. My bad. Oo tatlı. Tatlı. Sürekli skill'leri kullanmak gerekiyor yoksa şey yapamıyorsun. Ah. Oğlum neler oluyor ya? Ay ay aldı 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 dur. Viking mi o? <laughs> Koş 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 koş. Ah be lan adamın önüne verdim ya. Niye verdim onun önüne? <laughs> Evet. Ya sen... <laughs> Ya buraya. Ya buraya. Lan oğlum. Ne garip hareketler yapıyorum ben. Şuna alışana kadar işte abi. Kral. Biriniz alsanız da çıkartsanız bana şu topu. Aa! Yürü. Ay X'i şey topla kullanamıyorduk değil mi? Zergling Rush. Top varken kullanılmıyordu. Çıkart. Çıkart Void Ray vur. Vur. Deldino çıkart. Ah be. <laughs> Infestor'a bak kafa atıyor. Yedik. 5-0 ne abi? 5-0 ne, hiçbir şey yapamıyoruz. Abi Caner abi <laughs> diyor. Ne yapayım? Bir ben miyim şey yapan? Topun nerede olduğunu göreydim keşke. Deldino alırsın sen onu. Kral. İşte bak. Deldino öyle iyi anlaşıyoruz. Ay topu alınca... Vur! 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 <laughs> Oğlum. Korner mi oldu? Ne oldu? Çıkart abi. At bir şey yap. Sizde oğlum top.
Out of bounds.
Vur abi, vur vur. Kral. Bir şeref golümüz olsun yani. Daha bu ilk yarı, ilk yarı bu. Biraz alışmaya başladım sanki. Ama diğer turn'de değiştireceğim şeyimi. Oo, çok kötü yakalandım. Kusura bakmayın. Değişim yapıyordum. Aşağı verir o. Oo, çok iyi. Bende değil oğlum top. Tamam. Düdük. Düdük geldi. Ve yeni oyuncu. Marauder ne yapıyor? Delino. Özellikleri ne? Q ile alanı uçuruyor.
4, 3, 2, 1.
Nice. Herkesi pushla. Aa, güzel. Güzel. Evet, o pushlama güzelmiş. Nerede top bu arada? Ha, top perfo demiş. Ne oluyor lan? Beni mi counterlıyorsun oğlum? Ülkücü Marine bak. Yürü git lan. Ay. Kötü oldu o. Evet. Heh. Nice. Abo. Güzel güzel. Çok çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ah. Intercept edemedim. Şiş. Açılır mısınız sevgili arkadaşlarım? Hah. Nerede top? Hah. Ah be. Lan Hasan aldı. Vur vur vur, çıkar çıkar. Kral. Çok yavaşım oğlum. Zeratul yürü, koş. Koş koş koş. Aynen öyle.
Zagara'yı duyuyor musun? Tiger. <laughs> Oğlum bir şey söyleyeceğim bu arada. Zagara deyince dünkü şeyde Tempo Jesus'ın yayında ne yaptınız? Eğlendiniz mi? Zagara, do you love Zagara diye bir şey <laughs> yazdığını gördüm Tiger'ın. Güzel miydi? Eğlencelidir şey TJ. Tatlı bir arkadaşımızdır. Bir de bir şey söyleyeyim. Yabancı kanallara gönderdiğimiz zaman sizi şey yapmayınız. Türkçe konuşmayın onların chatinde. Eğer ki İngilizce bilmiyorsanız ya da konuşamıyorsanız hiç konuşmayın. Çünkü yani kabalıktır bu normal. Gerçek hayatta da yani yanınızda sizin dilinizi anlamayan birisi varsa. Oh, ah be, çıksaydı orada çok iyiydi. O nasıl verdi onu be? Ah aşağı atacaktım ya, pardon. Pardon, yanlış yere attım. Güzel güzel güzel, devam. Tıklayan. O çocuk o kadar seri İngilizce konuştu ki mecbur kaldım diyor. Ekrana dümdüz baktım, hiçbir şey anlamadım dediğinden. Tamam yani anlayabiliyorum. Ama yayıncı o olduğu için yani <laughs> o senin dilini anlamayacak. Sen onun dilini anlayacaksın. Eğer anlamıyorsan sıkıntı yok. Normal oyununu izle yani, anladın mı? Ama orada onun chatinde Türkçe konuşursan tabii ki garip hisseder adam yani, anladın mı? Benim chatime gelmiş, niye Türkçe konuşuyor der yani. Başka yabancı yayıncılar da var. Sadece hi how are you deyin yeter değil mi? Evet. Çok basit konuşuyorlar. Tiger ya onun suçu mu yani kendi dilini hızlı konuşması ya, <laughs> manyak mısın? Allah, adamın kendi dili sanki şey mi yani? Oğlum. Zeratul koş. Hadi. Kral. Güzel. Geldin açıktayım. Aa, ülkücü bir.
Vur. Bir şey söyleyeceğim. Bu Roach çok hızlıymış ya. Roach çok hızlı değil mi ya? Void Ray kral. Kral. Oo, Hasan'a bak. Hasan'dan şekil hareketler. Ama ayıp, insan bir acır karşısındaki İngilizce seviyem yetersiz kalınca örselenmiş hissediyorum kendimi. Ya o nasıl hissediyor sen Türkçe konuşunca? O hani sen yine hi hello falan bir şey biliyorsun. O hiçbir şey bilmiyor Türkçeden. Valla tamamen şey yani gel bu konu ciddiyim yani. Baya büyük bir sıkıntı olur yani. Tabii tabii biliyorum biliyorum. Bir şey yaptığın için söylemiyorum sana. Sadece söylüyorum, diyorum ki yani hani bundan sonrası için sizi yabancı yayınlara gönderdiğimiz zaman onların chatinde Türkçe konuşmayın anlamsız yere. Orada ne chat ne yayıncı hiç kimse hiçbir şey anlamayacak söylediğinizden. O yüzden söylüyorum. Evet, 8-1 yendiler bizi. <laughs> Tebrik ediyoruz. Sevgili arkadaşlar. Güzel güzel. Tebrikler. Tebrik ediyoruz. YouTube'cular da like ediniz, subscribe olunuz ki haberiniz olsun bu tür videolar koyduğum zaman. Onun işte bak twitch.tv/lambda siz de yapıyoruz bu muhabbetleri. Kalkınız, geliniz, takılalım. Görüşmek dileğiyle. Herkeslere iyi eğlenceler. Haydi eyvallah.